Bir iki saniye, bir dakika.
Şehit Üsteğmen Emrah Şahin'in annesiyim. Çok ilgileniyor, çok ilgililer Toros bölgesi. Çok memnunuz sizlerden, eşinizden, Atsız Afşın Bey'imizden, belediye reisimizden. Allah sizlerden razı olsun cümlemizden inşallah.
Bizim istikbal çok var. Daha öyle bir başkan gelmedi. Hakikaten öyle.
Sevgiyle yaklaşıyor. Bir şey isteğin olduğu zaman yardımcı oluyor, ilgileniyor. Yani insanlık yönünden de çok çok iyi yani böyle bir duygusal yaklaşımı, böyle bir etkinlik organize yaptığınız için çok memnun oluyoruz. Şehitlik unvanını verdi, şehit annesi. Başka bir şeyimiz kalmadı geriye ya Rabbi. İşte
Allah sabır versin. Allah
teşekkür ederim.
Aratmasın. Bu acıları unutturur, acı vermesin.
Amin, amin. Şu eller, o eller büyüttü bu şehitlerimizi. Çok güzel yani düşünmüşsünüz. Organize etmişsiniz. O eller, o ellerin arasında işte o şehitler, o görünüyor arasında. Hayal yani şimdi.
O ellere minnettar.
Şu eller büyüttü.
Helal edin bize.
Şu eller büyüttü. Çok güzel düşünmüşsünüz. Teşekkür ediyorum. Manevi içinde bir ukde, bir nokta, o nokta, o nokta, o büyütmüş. Bunu anlayan biliyor. Teşekkür ediyorum.
الكتاب لا ريب فيه.
والذين يؤمنون بما يؤمنون عند الإسلام إلا من
Bismillahirrahmanirrahim.
Bayrak için, vatan için evlatlarınızı feda ettiniz. Allah katında en değerli olanlar şehitlerdir ve şehit yakınlarıdır, anneleri, babalarıdır. Sana şükrederiz nimetlerin bize ihsandır diye. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine. Allah diyerek ey kulum gel benden yana sözünün muhatabı.
Teşekkür ederim başkanım. Teşekkür ederim. Aslanımın adı olmuş ya, çok iyi olmuş böyle.
Tamam.
Projede ilk önce aileleri dolaşarak birebir aljinat dediğimiz bir malzeme ile el kalıplarını aldık. Atölyemizde döküm teknikleriyle uyguladık. Daha sonra boyama aşamalarını hazırladıktan sonra ailelerimizle bugün buluşarak bitki ekimi işlemini gerçekleştirdik.